Videomda YouTube'a nasıl video yüklenir? Merhaba arkadaşlar, bu videomda hani bazı kanallar YouTube'a tabletle nasıl video yükleyeceklerini bilmiyorlar. Nasıl yükleyeceğinizi öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar önce ne izlemeye giriyoruz? Ben yanlışlıkla anlatmadan önce yaptım. Özür. Şimdi arkadaşlar diyelim ki arkadaşlar YouTube'a girdiniz. Ne izlemeye geldiniz. Buraya giriyorsunuz. Hesabınızı varsa girin. Buradan yüklemelere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan benim yüklediğim videolar. Nasıl indireceğiniz bu videoları? Şunu tıklıyorsunuz arkadaşlar şuradan. Buradan galeriyi seçiyorsunuz. İşte arkadaşlar buradan da yüklemek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Yani böyle arkadaşlar.